Merhaba arkadaşlar, Ders Kodları kanalına hoş geldiniz. Hızlı ve verimli anlatımla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yarı yıl tatili başlıyor. Bu videoda yarı yıl tatilinde neler yapmalıyız bunu öğreniyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünden itibaren yarı yıl tatilimiz başlamış bulunmakta. Peki hocam bu yarı yıl tatilinde neler yapmalıyız sorusuna sizler için çok güzel bir video hazırladım. yedi tane maddeyi uygularsanız yarı yıl tatiliniz bomba gibi geçer arkadaşlar. Hemen başlayalım. Eksik olduğunuz konulara çalışın. Hangi dersten eksiğiniz varsa arkadaşlar oturun o konulara, o dersi çalışın arkadaşlar. Uyku düzeninize dikkat edin. Okul tatil olduğu, olduğu için yüzde doksanınız geç yatıp geç kalkacak. Ona dikkat edin arkadaşlar. Paragraf ve problem kampı yapın. Paragraf ve problem sınavın bel kemiği olduğu için bu iki konuya önem verin arkadaşlar. Hafta sonu muhakkak deneme çözün ki netleriniz ne alemde onu görün. En az altı saat çalışmanızı istiyorum. En az altı arkadaşlar. Bitireceğiniz kaynakları belirleyin ve tabii ki de en önemlisi kendinize vakit ayırmayı unutmayın arkadaşlar. Çıkın, gezin, arkadaşlarınızla kahve için, sohbet edin, oyun oynayın, ne bileyim, sokağa çıkın, parka gidin, tadını çıkarın hayatın. Her şey sınav olmadığını bilin arkadaşlar. Bunları yaparsanız yarı yıl tatiliniz güzel geçer. Çok iyi bir tatil diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.